Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bakın efendim hadis-i şerifte buyurdu. Men tehâvene bi salatihi. Her kim namazında gevşeklik ederse, namazını kılmazsa, namaz konusunda tembellik eder, gevşeklik eder ve namazını ihmal ederse fe innallâhu teâlâ yuâkibuhu bi 15 ukubeten. Allah-u Teala ve Tekaddes Hazretleri o kimseye 15 ceza ile azap eder. Tahakkuk edecek olan 15 cezanın bir kısmı efendim ölümden önce, yani hali hayatındayken, yaşıyorken, bir kısmı ölüm anında, bir kısmı kabirde, bir kısmı kabirden çıktıktan sonra. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu: فَاَمَّا السِّتَّةُ الَّتِي قَبْلَ الْمَوْتِ. Ölümden önceki 6 cezaya gelince, 15 taneydi ya, 6 tanesi ne zamandı? Ölümden önceydi. Hah işte o ölümden önceki 6 tanesine gelince, şimdi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onları tek tek bizlere zikredecek. فَاَوَّلُهَا, birincisi, yurfa'u anhu ismu salihin. Ondan salihlerin ismi kaldırılır. Namaz kılmayan bir adamın ismi salihler listesinde kesinlikle bulunmaz. Salih insanlar, iyi insanlar, güzel insanlar. He? Demek bir adam eğer namaz kılmıyorsa salihler listesinde asla değil. Yani namaz kılmayan adama şu ifadeye göre ya çok iyi adam diyemezsin. Zaten demiyoruz ki. Öyle mi acaba? He? Övüyorsun bir adamı. Çok iyi adam, şöyle adam, böyle adam. Namaz kılıyor mu? Ya bir namazı yok biliyor musun? Namazı yoksa neyi var bu adamın? He? Allah'a verdiği sözü tutmayan, kalübelada Allah'a kulluk sözleşmesinde söz veren adamın, sözünde durmayan bir adamın neyini iyi diyorsun ki? Daha neyi var bu adamın yani? Demek ki ismi salihler listesinden efendim kaldırılır. Bir rivayet tüm hasime salihin. Ha ne olur? Yüzünden salihlerin siması silinir. Demek ki namaz kılanların, yani tersten de okumak lazım. Kılmayanın yüzünden salihlerin siması silinirse demek namaz kılanın yüzünde salihlerin siması olur. Yani bir nur olur, bir pırıltı olur. Simahum fi vucuhihim min eseri sucud. Allah-u Teala buyurdu. Yani ne var orada? Onların nişanları yüzlerindeki secde eserleridir. Evet. Secde izi. Yüzünde ne var? Secde izi var. Alnında. O secdenin nuru efendim fark edilir. Hakikaten öyle. Yani namaz kılan bir adam, yani namaz kılan yaşlılarımıza bir bakın. Değil mi? Yaşlanmış, kaç yaşına gelmiş? 70, 80, 90. Yani pamuk dede olmuş, nur gibi pırıl pırıl, ışıl ışıl. Nenelerimiz de öyle.
Çünkü o alınlarında ne var? Secde eseri var. Ama bir adam namaz kılmadı mı? He? Namaz kılmayan bir adamı gördüğün zaman da aman ya Rabbi ne kadar itici, ne kadar soğuk, ne kadar mendebur bir surat. Yani yüzündeki nur, pırıltı derken esmerlikle, sarışınlıkla, buğday tenlilikle bunun hiçbir alakası yok. Nur başkadır, renk başkadır. Nur başka, renk başkadır. Mesela işte Umre'ye, hacca giden kardeşlerimiz bilirler. Orada görüyorsun yani dünyanın her yerinden insanlar var. Simsiyah olan insanlar var değil mi? Ama bakıyorsun nurlu değil mi? Ne kadar da nurlu. Adam simsiyah ama nurlu. Bilal Habeş radıyallahu anh öyle değil miydi? Habeşliydi. Teni simsiyahtı ama gönlü pırıl pırıldı. Gönlünün pırıltısı nuru yüzüne vurmuştu. Diğer taraftan da bakıyorsun namaz kılmayan bir adam. Esmer de değil, zenci de değil, belki de bembeyaz, kağıt gibi de teni var. He? Ama bakıyorsun, işte evvelce yurt dışına falan gittiğimiz zaman, ya bakıyorsun adam bembeyaz teni var ama bir iticilik var, bir soğukluk var. Adamda ölü suratı gibi surat var ya. Mendebur bir surat, bembeyaz renk ama zift gibi surat. Namazsızlık. Ne buyuruldu? Yüzünden salihlerin siması kaldırılır. Namaz yoksa yüzüne istediği kadar pudra sürsün, krem sürsün, o surattaki mendeburluk, iticilik, soğukluk efendim gitmez. Birincisi demek ki bu. Peki. Ve thaniyetu. İkincisi yurfa'u anhu bereketül hayat. Ondan hayatın bereketi kaldırılır. Görüyor musun? Namaz kılmayan bir adamın hayatında bereket olmaz. Şimdi tabii burada o kişinin hayatında bereket olmaz derken bereketi anlamak lazım. Yani bereketin uzunlukla kısalıkla da alakası yoktur. Yani ömrü kısa mı olur? Uzun olmaz mı? Öyle değil. Ecel efendim ne zaman takdir edildiyse o zaman gelir. مَا تَسْبُقُ مِنْ ümmetin eceleha ve مَا يَسْتَأْخِرُونَ. Yani ümmetin eceli ne tehir edilir ne takdim edilir. Ama bereket bambaşka bir şey. Nedir bereket? Şöyle diyebiliriz. Kısa zamanda çok işler yapabilmek. Çok kısa zaman Allah öyle bir bereket vermiş ki belki asırlar içerisinde yapılamayacak olan efendim bir takım işleri, bir takım eserleri o süreye ne yapıyor? Efendim sığdırıyor Allah-u Teala ve Tekaddes Hazretleri.
Yani mesela Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem misal verelim. Allah öyle bir bereket verdi ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin o ömrüne 40 yaşında peygamberlik görevine başlıyor. 63 yaşında Allahümme rafikil ala deyip yüce dosta kavuşuyor. Ne yapıyor? 23 sene. 23 sene gibi çok kısa bir zamanda Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tek başına çıktı bu cennet yolunda, bu İslam yolunda, bu davada veda hutbesinde 114 bin tane sahabe bulunuyor. Bak nereden nereye gelmiş. Öyle adamlar yetiştirmiş ki, öyle bir tezgah kurmuş ve o tezgahtan geçen zatlar öyle bir şahsiyet olmuşlar ki tarihe şan vermişler. Tarihin gidişatını değiştirmişler. Bir Ebu Bekir düşün, bir Ömer düşün, bir Osman, bir Ali düşün radıyallahu anhum. Ya hadi bugün bütün üniversiteler toplansın bakalım. Bir Ebu Bekir yetiştirsinler, bir Ömer yetiştirsinler, bir Osman, bir Ali yetiştirsinler radıyallahu anhum. Ya Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i görüyor musun? Nasıl bir efendim kaliteli eğitim, nasıl bir kaliteli şahsiyet yetiştiriyor. İşte bu bir berekettir. Hayatında nasıl bir bereket var görüyor musun? 23 senede bu kadar efendim talebe yetiştiriyor, bu kadar iman eden bırakıyor ve İslam sancağını da efendim zirveye dikiyor, kıyamete kadar orada dalgalanmak üzere. Bereket, bereket bu işte. Allah ömürlerimize bereket ihsan eylesin. Bereket lütfeylesin. Yavuz Sultan Selim Han'ı düşünün mesela. 8 senelik bir saltanat dönemi var. 8 sene. Yani bu 8 senede öyle işler yapıyor ki, sınırları öyle genişletiyor ki, mukaddes emanetleri bile efendim ne yapıyor? Bu necip milletin efendim hizmetine kazandırıyor. Ne diyor? Yani o kadar fetihler oldu ki, o kadar ganimetler toplandı ki devletin hazinesi silme altın. Ve buyurdu ki, benden sonra bir sultan gelir de eğer bu devletin hazinesini gümüşle bile doldurursa ismimi tarihten silin buyurdu. Ya silindi mi ismi? Onu yapan olmadı ki ismi tarihten silinsin. Yani ne var burada? Bir bereket var işte. Nasıl bir hayat? Bereket içerisinde 8 senede, yıllar içerisinde yapılamayacak icraatları ne yapmış? Oraya sığdırmış. Nasıl olmuş Hoca Efendi? Allah ömrüne bereket vermiş. Hani bereketi böyle anla. Ya namaz kılmayan Allah bereket vermiyor. 100 sene yaşar, hiçbir tane dikili ağacı olmaz.
Bakıyorsun kitaplara, ulemaya, sülehaya kitaplar yazmışlar. Öyle kitaplar yazmışlar. O kadar çok kitap yazmış ki Allah Allah ya, bunları bir ömürde okumak mümkün değil ya. Mübarek nasıl yazdınız? Nasıl böyle bir yani o kadar zaman içerisinde mum ışığında hokkayla, divitle yazdıkları kitapları floresan ışığında bugün okusan bitiremiyorsun. İşte bereket. Ömürlerinde bereket. Allah onların efendim hayatlarına bereket vermiş. Adeta zaman içerisinde zaman halk etmiş. Hayatları içerisinde başka bir hayat lütfetmiş ve kısacık ömürlerine çok büyük icraatlar, ameller sığdırmışlar. Ha işte ne buyuruldu burada? Ve thaniyetu, ikincisi yurfa'u anhu bereketül hayat. Allah hayatından bereketi kaldırır buyuruluyor. Yani bir adamın namazı yoksa onun hayatında bereket diye bir şey yok. Ve thalisetu, üçüncüsü ise yurfa'u anhu bereketül rizk. Ondan rızkın bereketi kaldırılır. Bak, namaz kılmayan bir adam rızkından da bereket göremiyor. Yani az önce anlatmış olduğumuz hayatından bereketin kalkması, hayatındaki bereket meselesini anladıysak o zaman efendim rızktaki bereketi de anlamış oluruz. Yani çoklukla azlıkla alakası değil. Öyle alakalı bir şey değil bu bereket dedik ya. Adamın çok belki geliri vardır ama çuvalla gelir, çuvalla gider. Çok kazanır, çok gider. Hastanede gider, kazada gider, efendim kaptırır, efendim batağa kaçırır parasını. Hani sermayeyi kediye yükler tabiri caizse. Yani adam bir de bakarsın ki bereket yok, bir şey yok. Diğer taraftan bakıyorsun yani adamın belki geliri azdır ama ehli kanaattir. Efendim ve o efendim gelirini harcaya harcaya adeta bitiremez. Yani bir bereket vardır yani. Bereket çok önemli. Malda da bereket meselesi. Dediğimiz gibi hayattaki bereketi anladıysak rızıktaki bereketi de anlamış oluruz. Ve rabi'atu, dördüncüsü ise la yukbelu minhu şey'un minel hayri. Hayırdan hiçbir şey kabul edilmez. Hatta tekmüle salatuhu, namazını tamamlayıncaya kadar. Namazı tamam olmadan hiçbir hayrı kabul edilmiyor. Kabul edilmiyor derken tabii yani oruç tuttu kabul değil, zekat verdi kabul değil. Öyle anlama. Elbette ki yani onlar da nedir? Farzdır, Mevla'nın emridir, üzerimize bir nedir? Borçtur, yükümlülüktür, kulluk görevimizdir. Bunları yapanlar elbette borcunu ödemiş olurlar. Ama ekstra bir fazilet kazanamamış oluyor. Yaptığı başka hayırlar. Yani şöyle de anlayabiliriz.
Namazın günahı o kadar büyük ki ne hayır yaparsan yap, namazsızlığın günahına kefaret olamaz. Öyle ya, yani bir günah işledin, hemen ardından ne yapmak lazım? Bir sevap işlemek lazım. Mevlana buyurdu, İnnel hasenat yuzibne seyyiat. Muhakkak ki haseneler ne yapar? Seyyiatı giderir. Yani bir kötülük mü yaptın, hemen arkasından bir iyilik yap ki ne yapsın, o kötülüğü gidersin. Şimdi namaz kılmadın. Namazsızlık öyle bir günah ki, öyle büyük bir vebal ki hiçbir hayır, hiçbir amel onun günahına kefaret olamıyor. Şimdi bu durumda elbette namazın tamam olmadan hiçbir hayrın kabul edilmez buyuruluyor. Çünkü femen thekulet mevazinu feulâkehumul muflihun. Her kimin de mizanı ağır gelirse işte ancak felah bulacak olan, kurtulacak olan onlar. Yani ağır gelecek olan derken efendim sevabı ağır gelecek. Peki namaz kılmadığın zaman, namazsızlık günahı efendim günah kefesine konduğu zaman öyle bir ağır gelecek ki o, yani onu dengeleyecek efendim hiçbir hayır demek ki olmuyor kıymetli kardeşlerim. Vel hamisetü. Beşincisi la yüstecâbü duâuhu. Onun efendim duası kabul edilmez. Duasına icabet olunmaz. Namaz kılmayanın duası da kabul edilmiyor. Çünkü dua göklere yükseltilmiyor ki. Bir ayette ne buyuruldu? İleyhi yes'adu kelimut tayyibu vel amelu salihu yerfa'u. Güzel kelimeler ancak ona yükselir. Güzel kelimeler, hani kelime-i tayyibe diyoruz ya. Kelime-i şehadet olsun, zikir olsun, Kur'an olsun, dua olsun. He? Mevla'ya yükselir. Ama vel amelu salihu yerfa'u ne buyuruldu? Onları da Allah'a ameli salih ulaştırır. Yani ameli salih adeta onları götürecek olan kanatlar. Kanatsız kuş uçar mı? He? Kanadı olmayan bir kuş nasıl havalansın? Nasıl uçsun? Salih amel olmadığı zaman o duayı nasıl götürsün Mevla'ya? Yani namazdan daha büyük salih amel var mı? Namaz ibadetin başı, dinin direği olan namaz. Namazın yoksa hangi salih amel senin efendim duanı Mevla'ya götürecek? Ha, demek ki ne buyuruldu bakın? Efendim bu kimsenin duası kabul edilmez. Yani bunlar ne büyük belalar ya. Ne büyük bela değil mi? He? Hayrın kabul edilmiyor. Efendim rızkının bereketi kaçıyor. Hayatının bereketi kaçıyor. Yüzündeki salihlerin siması kaldırılıyor. Duan kabul edilmiyor. Hayrın kabul edilmiyor. Allah Allah. Namazı görüyor musun? Namaz adeta efendim şifre.
Namazı kıl, o şifreyi efendim kullan, kapıyı aç ve bu olumsuzluklar tamamen efendim dönüp senin menfaatine olsun. O zaman yüzünde de nur olur, hayatında bereket olur, rızkında bereket olur, hayrın kabul edilir, duan efendim icabet olunur duana. Ya. Ve sâdisü altıncısı ise la yec'alu lehu min du'ai salihine nasibun. Ya salihlerin duasından nasip alamaz. Demek ki bir cezada bu. Namaz kılmayan bir insan salihlerin duasından nasip alamıyor kıymetli kardeşlerim. Namaz kılmayan adam bu dualardan istifade edemiyor. Zaten her mümin, her mümine, mümin kardeşlerine dua etmekle mükelleftir. Yani ne yapacaksın? Mümin kardeşlerine dua edeceksin. Şart. Bu bir haktır. Namaz kılanlar aslında bu hakkı ne yapıyor? Yerine getiriyor mu? Elbette. Çünkü namazda ne yapıyorsun? Tehiyyatta selamdan önce ne okuyorsun? Rabbena atina okuyorsun. Rabbena firli okuyorsun. O duaları okuduğun zaman ne yapıyorsun? Rabbena firli ve li valideyye ve lil müminine yevme yekumul hisab diyorsun. Ya Rabbi beni, anamı, babamı ve bütün müminleri mağfiret et, affet diyorsun. Bak dua ediyorsun. Ha. Dolayısıyla mümin kardeşlerine de ne yapmış oluyorsun? Dua ediyorsun. Namaz kılmakla bu hakkını da eda etmiş oluyorsun. Ve bütün müminler efendim dünyanın bir ucundaki bir Müslüman yapmış olduğu, kılmış olduğu namazında sana dua ediyor. Sen de bundan ne yapıyorsun? İstifade ediyorsun işte. Ama namaz kılmayan adam kendi dua etmediği için o yapılan duadan da ne yapamıyor? İstifade edemiyor. Ve salihlerin duasından nasip alamıyor. Namazı kılan var ya, çok şeyi halletmiştir. Şu kadar 6 tane saydığımız, yani bu saydıklarımız neydi? Ölümden önce olan, hali hayatımızdaki efendim namaz kılmayanların uğrayacakları ceza, belaydı bunlar. Şimdi sen yani namaz kıldığın zaman bunların hepsini ne yapıyorsun? Lehine çeviriyorsun. Kılmadığın zaman da aleyhine dönüyor. Kılmak lazım.